Merhaba arkadaşlar, bugün UEFA Şampiyonlar Ligi PES oynuyoruz birlikte. Şu an dakika, dur bakayım. otuz birinci dakika, maçın sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk yarı iki bir bitti. Bu arada Superstar modda oynuyorum. Maç sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maçı iki bir kazandım. Yalnız PlayStation'ı kapatmam lazım. Hani evinde PlayStation olanlar bilir. Bakım süresi geldi. Sürüm süresi. Yeni bir lakap kazandınız. Evet arkadaşlar, Ayaz Efe kanalımdan abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Real Madrid. Bakalım kadroya. Yeneriz herhalde Superstar'da. Bu arada ben kadromu göstereyim. Ben P E S iki bin on beş var da ne bileyim on üçü daha çok sevdiğim için on üç oynadım. Kadrom böyle. Başlayalım. Şurada PlayStation. Tabii karanlık gözükmez. Arkadaşlar şuraya veya şuraya bir yazı koyacağım. Onu okursanız sevinirim. Arkadaşlar maç sonunda görüşmek üzere. Bu sırada arkadaşlar yaka mikrofonumu takmayı unutmuşum. Sesim, sesim kötü gelebilir, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. iki bir yenildim maalesef Superstar'da. Ee, diğer maçı yarınki videomda gelecek herhalde. Galiba öyle olacak. Yaka mikrofonumu takmayı unutmuşum. Özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şöyle işte. Bakalım bir sonraki rakibimize. Şöyle. PlayStation'dan ekran görüntüsü almayı denedim de screenshot olmadı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Şurada veya şuralarda abone olun yazısı çık- çıkacaktır. Oraya tıklarsanız abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.